Evet, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Kaçkar Televizyonu, Stüdyo Leyza, Pozitif Reklam, Aziz Karali Nakliyat, Harvelli Aksesuar, Elimsan Elektrik, Vakfı Kebir Ekmek Fırını Habibler Merkez, Karadeniz Rüzgarı Riva ve Miraç Kundura katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda da yayın yapmış olduğumuz yer İstanbul Sultan Gazi Merkez'de Miraç Kundura testlerinden yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Gene yanımızda değerli bir kardeşimiz var. Hem memleketli, kimdir, nerelidir? Böyle tipe bakarsan sportmen, Karadeniz'in yakışıklı adamı. Hacca mı gitmiş bilmiyorum.
Evet.
Sakallarda soracağız kendisine.
Hacı. Evet.
Sözü de fazla uzatmazdan bir hoş geldin diyelim. Delikanlı kardeşimize hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk, sağ ol.
Şöyle gel. Şu anda yayından Miraç TV'desin.
Evet.
Kameraya da bakarak biz sizi tanıyoruz ama izleyenler açısından mikrofon tutayım.
Bravo.
İsim soy isim alalım sizden.
Evet. Mehmet Koto.
Mehmet Koto, evet.
Rize Salah'a köyündenim.
Rize Salah'a neresinden?
Karayemiş.
Karayemiş. Nerede doğdun Mehmet?
Rize'de.
Rize'de. Yaş kaç?
Yaş 46.
46. Sakıncalı bir yaştasın yani 46.
Tam formdayım yani.
<laughs> Evet. Evet. Şimdi Mehmet, herkese sorduğumuz gibi tabii size de soruyoruz. Sağ olsun genç kardeşimiz çekimimizi yapıyor.
Evet.
Evliliğiniz nasıl oldu? Sevdalık mı yaptınız? Kaçarak mı? Görücü usulü mü?
Aşkla evlendim ben.
Öyle mi?
Tabii ben her aşağıdan 30,
Kameraya doğru bakarak.
30, 20, 16 yaşında başladım sevdalığa.
Hı. Hı.
Tam 4 sene sevdalık yaptım.
Aldın yani en sonunda.
En sonunda aldım, kaçırdım. Vermezler.
Nereli aldın bunu?
Ha, Karslı.
Karslı.
Evet.
Yani sorunlar yaşanmadı değil mi?
Yaşadım. Sorunlar yaşamaz mıyım? Kardeşleri dedi vuracağım. Dedim iyi vursunlar. Gelsin vursunlar dedim.
Ya aslında tabii yani şöyle hiçbir zaman kız olsun erkek olsun bir anne baba evladının yani mutlu olarak evlenmesini ister.
Evet.
Kaçmaya herkes senin de evlatların var artık.
Evet.
Ama bir cahil insan azap vermezler anlamına bak ama ne güzel mutlu bir hayatınız var.
Evet.
Güzel de ailene bakıyorsun.
Evet.
Yani ondan dolayı yani yoksa insanlar niye kızını vermez ki? Yani bilemiyorsun. Yani acaba iyi midir kötü müdür? O konuda ama şimdi de seni el üstünde tutuyorlar yani.
Evet. Ya tutmaz olur mu ya? Ben bu kadar çile vermişim ya, aşk yaşamışım ya, nasıl olmaz ya?
Evet. Evet.
Beni.
Leyla ile Mecnun mu diyorsun?
Evet, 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 evet. Böyle aşkı ben yazarım yani.
Bak görüyorsun değil mi?
Bu aşk her şeyim yani.
Evet. Evet. Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Mesut'um, Mesut'uk, Allah'ımıza şükür olsun.
Evet.
Hayat devam ediyor.
Mehmet, Mehmet ne yapıyorsun? Memleketi özlüyor musun? Gidiyor musun memlekete?
Gidiyorum, memleketime gidiyorum.
Karayemiş'in neresinde?
Karemiş Çaybaşı köyünde.
İzmir Çaybaşı köyünden.
He.
Oradaki sevdiklerine selam melam bize veriyorsun.
Abi, herkese arkadaşlarıma selam olsun.
Evet.
Dostlarıma selam. Beni seyreden arkadaşlarıma cümleden selamlar olsun.
Çayı kim kesiyor çayınızı?
Çayımı babam kesiyor.
Nasıl çay mı?
Baba çay gönderirler.
Gönder.
He, çayımı gönderiyorlar.
Mehmet pekala İstanbul'dasın. Ne işle uğraşıyorsun?
Ben çöp işiyle uğraşıyorum.
Hı.
Böyle evet, çöp işi.
Olsun olsun güzel.
Kapalı çarşının çöpünü alıyorum. Kuyumcu kentin çöpünü alıyorum.
Maşallah güzel.
Abi çalışıp gidiyorum. Kimseye muhtaç değilim. Allah'ıma şükür.
Çalışkan adamsın.
İşime gücüme bakan bir adamım. Aileme de bakan bir.
Mehmet hayatı seviyorsun, hayata olumlu bakıyorsun, neşeli bakıyorsun, içini atmıyorsun.
Evet.
Öyle olmak lazım.
Evet.
Mehmet şimdi Karadeniz'de olup da sadece Karadeniz'de değil, diğer vatandaşlarımıza da güzel hediyeler veriyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Trabzonlu bir kardeşimiz var.
Evet.
Adem Kul.
Evet.
Keşan böyle Karadeniz keşanları satıyor. Böyle gönderiyor bize.
Evet.
Biz de böyle kardeşlerimize, şimdi annelerimiz biliyorsun bunlar yaşamışlar.
Evet. Atıyorsun. Ha. Evet, biliyorum.
Biz bunları annelerimizin başında gördük.
Evet.
Bu bizim simgemiz yani. Bu da sağ olsun Andon Memişoğlu tesislerinden Sedat Memişoğlu sağ olsun orada çekim yaptık.
Biliyorum. Evet.
Bize böyle kendisi armağan hediye etti.
Evet.
Biz de böyle yayınlarda olsun diğer şeylerde takıyoruz.
Evet. Evet.
Böyle eşit oldu, form oldu.
Daha güzel oldu.
Mehmet, şu anda yayıncılığı yapıyoruz biliyorsun. Dünyanın her yerinde artık sizi izleyecekler.
Evet.
Kameraya doğru bakıyorsun.
Evet.
Bir sürü sevdiklerim var.
Evet.
Söylemek istediğin bir şey varsa söyleyebilirsin. Kamera.
Babama selam, anama selam. Arkadaşım var, Cengiz var, ondan sonra Mustafa var. Var da var. Hepsine selam olsun. Amcamın oğullarına buradan da el sallıyorum. Görsünler.
Görecekler.
Seviyorum hepsini.
Evet.
Sıkıntı yok.
<laughs>
Sıkıntı yok, sıkıntı. Seviyorum. Herkesi seviyorum. Cenab-ı Allah her şeyin hayırlısını versin. Allah mesutçu etsin.
Amin amin.
Teşekkürler ederim.
Mehmet kardeşim, Mehmetciğim, biz de teşekkür ediyoruz.
Tamam.
Size güzel hediyelerimiz var.
Evet.
Mehmet yaş kaç idin?
Yaş 45.
45.
Evet.
Mehmet, şimdi anlaşma yaptığımız hastane var. Bizim logomuz var oraya gidiyorsun.
Evet. Tamam.
10 yaş gençleşiyorsun 35. Nasıl, iyi mi?
Tamam, iyi.
Pekala yani tamam o güzel de çekiyor sağ olsun.
Evet.
Hatun izin verir mi size gençleşmenize?
Oo, vermez mi ya?
İzin alamıyor. Bazıları alamıyor da sen o konuda sorun yok.
Tabii ben tabii. Yok, benim hanım verir ya.
Tamam.
Yeter ki gençleşeyim de ben yani ister yani.
Tamam, tamam. Mehmet bir de sizi Kaplıca'ya gönderiyoruz. Hasan Koç var orada. Afyon Termal Tesislerinde bir hafta böyle tatil yapıyorsun.
Tamam. Tamam.
Hanımla beraber gidiyorsun.
Tamam.
Gelirken de bize Afyon sucuğu götürürsün.
Tamam. Tamam. Getiririm, getirmez.
Ücretini veririz gene.
Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ücretini veririz. Ücretini veririz.
Ücret sorun değil.
Oranın sucuğu güzel.
Tamam, tamam.
Mehmet sana nasıl olsa araba var sizde.
Var, evet, araba var.
Sana güzel çıkarmış olduğumuz eser var. Gelin Allah diyelim, kalpten pası silelim.
Tamam. Tamam.
Sordum sarı çiçeğe, annem babam var mıydı?
Ha.
Bir de vaiz var.
Tamam.
Çekiyorsun kameramı.
Tamam.
Bunu arabana koy, dinle.
Tamam, tamam.
Böyle dünyanın en mutlu insanı olursun.
Tamam.
Çünkü ilahi her zaman önemlidir.
Tamam, tamam.
Ara sıra da kemanca da dinle de.
Tamam.
Mehmet, şimdi tabii yani çam sakızı soman armağanı şimdi ihtiyacın yok desem herkesin ihtiyacı var.
Evet. Ya.
Şimdi burada bir miktar çam sakızı soman armağanı hediye çeki var Mehmet.
Hı. Evet. Tamam, tamam.
Herkese vermiyoruz.
Tamam.
Bugün öyle aşağı yukarı 10 gündür vermedik.
Evet.
Dedik ulan şu Mehmet'e verelim.
Verelim.
Şu Mehmet'e verelim dedim, hediye kullansın.
Ne kadar güzel işte.
İyi günlerde kullan Mehmet.
Sağ ol.
Sizi seviyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kameraya bir yakışıklı sallıyorsun.
Ah. Evet.
Yayından çıkabilirsin.
Görüşürüz. Ello. Haydi. Tamam.